24 nolu dairemizin vanası açık. 24 nolu dairenin borusu en baştan giden bu şekilde gidiyor. Evet. Tesisatımız 3. kat 24 numara banyoya giriş yapmışız burada. Evet. Sistem hemen hemen aynı. Banyoya giriyor. Burası duş kanalı gideri. Evet, burada banyo bataryasına bağlantı yapılmış. Gelmişiz. Gelmişiz. Lavaboya bağlantısı yapılmış. Gideri bağlanmış. Herhangi sorun yok. Tesisatımız bu şekilde. <laughs> Makine gideri tesisatı, gömme rezervuar tesisatı gideri hepsi tamam. Yer süzgecimizin gideri de burada. Bu da üst kata çıkan havalandırma. Bu taraftan havalandırma çıkıyor. Bu da üst, öbür daireden gelen giderler. Öbür daireye doğru gidiyor yani buradan. Bu şekilde. Buranın havalandırması. Şimdi buradan kalorifer tesisatımız gidiyor. Buradan da su tesisatımız gidiyor. Bu şekilde. İkisi de bayağı mesafeli bırakmışız. Evet. Burada makine hattı, temiz makine gideri, temiz su gideri, temiz su tesisatı hepsi burada hazır. Ay. Bu şekilde bağlantısı olmuş. Herhangi bir sorun yok. Buradan da giderleri bağlanmış üst katın. Kombinin bacası içinde şey taktık. Kumaş. Yan binada yıkıldı bu arada. Evet. Mutfakta tamam. Buradan ebeveyn banyosuna gidere tesisat gidiyor. Evet. Onu da söyleyeyim. Ebeveyne tesisat gidiyor oradan. <laughs> Evet, buradan böyle geliyor. Arka tarafından geliyor ebeveyne. Lavabo gideri tesisatı bu şekilde geliyor. Gömme rezervuar gideri, temiz suyu hepsi bağlı. Ondan sonra burada da duş kanalı tesisatı hepsi tamam. Şurada yer giderimiz. Bu şekilde. Burada üstte şey olmadığı için, ebeveyn olmadığı için tesisatı yok. Burada bir de ne var? Şöyle göstereyim size. Balkonda da tabii ki giderlerimiz var. Yağmur gideri ve yer gideri. Klima gideri. Hepsi bağlı. Bu şekilde. Tamamdır.